Biz hala kendimize gelemedik. White Bistro'dayız. Burası yine ana binadan çıkıyorsunuz.
Sveta will eat. Bahadır istemiyor.
Yani genel olarak ben oteli çok sevdim, beğendim bu arada.
For different kind of clients, for couples, for families with children.
Aynen. Bunlar yaz oteli. Evet, ağırlıklı olarak yazın tatil yapılıyor, doğru. Ama kışı da unutmayın, bakın kışın da çok keyifli. O yüzden kışın da gelebilirsiniz. Bir gün çok güzel bir hava yakaladık. Onda da zaten aquapark falan öyle değerlendirdik. Günaydın, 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 günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Bellis'teyiz. İkinci değil bugün. Üçüncü gün mü?
Yes.
Bugün üçüncü gün, vay be. Dün ne yaptık? Çok güzel bir gün geçirdik. Hava da güzeldi. Zoo, yani hayvanat bahçesine gittik.
Aquapark.
Aquapark'ta takıldık. İşimizi gücümüzü hallettik. Lobide oturduk.
Bin one, bingo one.
Akşamında tombala. Akşamında tombala oynadık. Şampanyayla madalya kazandı. Böyle gayet güzel, eğlenceli bir gün oldu bizim için. Şimdi
Also we met the Ukrainians.
aynen. Aynen. Burada arkadaş bile yaptık. Şimdi bugün tabii pazar. Daha böyle sakin, daha relax bir gün olacak.
Yes. And today weather is not so good.
Aynen. Kahvaltıyı kaçırdık.
As usual.
Aynen. Kahvaltıyı kaçırdık ama benim aklım o Ankara simidinde. O da çorba istiyor. Şimdi gideceğiz, bakacağız. Daha böyle relax, sakin bir pazar günü olacak. Ama anlatmaya devam edeceğiz. Başlasın mı? Kahvaltı kaçtığı için ben simitle kruvasan götüreceğim. Bak, gördün mü? Dibek kahvesi. Kunda kahve pardon. Dibek değil de kunda kahve. Do you remember?
Mm-hmm.
Bak sıcak.
Mm-hmm.
Hı hı. Biz hala kendimize gelemedik. Kahve de açmadı. Simit de yetmedi.
Doesn't work.
Hiç çalışmadı, aynen hiç çalışmadı. Şimdi bakalım bir çorba içip kendimize gelecek miyiz? Göreceğiz. Analı kızlı çorbasından alacağız. Bir de sebzeli bir çorba vardı ama. Bak.
Then
Çuçut birazcık daha. Evet, Bellis'te lunch yani öğlen yemeği deneyimi. Büfe çok güzel. Ben bu sefer birazcık daha zeytinyağlı falan şeyler deneyeceğim. Çünkü her şeyden tatmaya çalışıyorum ondan sonra. Şu ana kadar ne yediysem hepsi muazzam lezzetli. Salatalar çok taze. Ortam güzel. Afiyet olsun size.
Evet, ana girişten çıktık. Birazcık hem tesisi gezdireceğiz hem de etrafta ne var ne yok biz bakacağız. Yürüyüş yapmış olacağız. Zaten bakın yazıyor, burası yaya yolu. Şu an buradayız. İşte buradan nereye nasıl gidilir? Hepsi detaylı olarak direkt burada yazıyor. Neredeyiz? Bakın şurası ana giriş. Yani şuraya böyle geliyorsunuz. Burası ana giriş. Biz buradan çıktık. Şimdi birazdan bu yürüyüş parkurunda takılacağız. Yaya yürüyüş yoluna girdik. Böyle bir bakalım. Tesis çok yeşil bir tesis bu arada. Gerçekten doğası müthiş. Gördüğünüz gibi çok yeşil bir tesis. Zaten en güçlü diğer özelliklerinden biri de tesisin çok yeşil olması. Bu her Belek otel için aynı şey değil. Yani bu birazcık otelin yapısal durumu, felsefesi, bununla alakalı bir durum. Gördüğünüz gibi çok yeşil bir tesis. Ve ortalama buradaki, bu bölgedeki birçok otele göre de büyük bir tesis, yani büyük bir alana sahip diyebilirim. Burası White Bistro, yani snack büfesi gibi düşünebilirsiniz. Bilmiyorum, şimdi girip bakacağız sisteme. Snack alakart mı? Açık büfe göremedim. Açık büfe değil herhalde. Bakalım. Böyle enteresan, güzel, şık bir yer. Burada da normal ana öğün yemekler dışında gelip yiyip içebiliyorsunuz. White Bistro diye geçiyor. Bistro olduğuna göre muhtemelen masaya servis yapıyorlar. Pizza, hamburger var, salata var. Doğru mu?
Cheeseburger.
Cheeseburger var ve waffle var. Kış menüsü.
Merhaba.
White Bistro'dayız. Burası yine ana binadan çıkıyorsunuz. Daha çok tesisin içerisinde kendi başına münferit. Ana binada değil. White Bistro. Tabii şimdi havuzla mesafesine bakıyorum. Yazın çok keyifli bir yer olur burası. Çünkü şurada havuz, deniz aşağıda. Hemen tak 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 geliyorsun, gidiyorsun, burada içiyorsun. Müthiş. Gayet iyi. Şurada bir de lounge var. O da başka. Orada da bir bar var. Muhtemelen onun da camı kapısı var falan açılıyor yazın. Havuzun kenarında. Yani yeme içmeye erişim konusu gayet başarılı. Zaten yemekleri çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani bugün bir çorba içtim. Sveta çok güzeldi çorba. O zor bir çorbadır. Kolay bir çorba değil ama çok güzeldi gerçekten.
You mean not as a mercimek?
Beğendim. Aynen.
Sveta will eat. Ah, there is meal.
Bunlar villa tipi olan yerler. Kendi bahçeleri ve havuzları var. Özel havuzları var. Burayı da sezona daha yakın bir zamanda göstereceğiz. Şimdi kış konseptinde burada çok yaşam yok. Ondan dolayı çok bir şey ifade etmeyeceği için şöyle geziyoruz ama burayı göstereceğiz. Çok keyifli gerçekten. Yani tesis içinde de böyle yürüyüp temiz hava alacağınız güzel bir parkur var. Aynı zamanda böyle otelin içinde geze geze gidiyorsunuz. Çok keyifli gerçekten. Bir de bu tip kamelya dedikleri bir konaklama türü var. Bunlar da yine böyle farklı bir oda tipi. Burada tabii yine bilinmesi gereken şeylerden birisi de villalar için burada bir restoran var. Villaların yeme içmesi her şeyi burada. Onların ana restorana bile gitmesine gerek yok. Bu da güzel düşünülmüş. Yani genel olarak ben oteli çok sevdim, beğendim bu arada. Çok özel hizmet veren oda tipleri de var villa dediğimiz. İşte ne bileyim standart ana bina. Birçok konaklama türü var bu arada. Tür demeyelim de oda tipi var.
Every budget, I can tell.
Aynen, yani her bütçeye uygun, öyle söyleyelim. Bu otelin yeme içme konusu gerçekten çok başarılı. Belek'te çok net tercih edilir. Yani Belek otelleriyle kıyasladığımızda kalite olarak zaten o babaların içinde. Yani Belek Oteli olarak anımsadığımız, söylediğimiz otellerin içinde. Ama baktığınızda ciddi bir fiyat avantajı da var. Ben çok sevdim gerçekten. Bu oteli çok sevdim. Çok keyifli.
Different for different kind of clients, for couples, for families with children.
Aynen.
Here, I like this style, for example, you want to go to beach. Here, at the same time, this kids playground.
Aynen.
So you should not worry about your child. You are taking some bath, you can see your child.
Aynen öyle.
Kind of that.
Devam ediyoruz. Kaliteli güzel bir pazar yaşıyoruz. Bu arada tabii ki önemli olan konulardan bir tanesi, sadece yazı düşünmeyin. Bak kışın da çok keyifli. Bunlar yaz oteli, evet, ağırlıklı olarak yazın tatil yapılıyor, doğru. Ama kışı da unutmayın, bakın kışın da çok keyifli. O yüzden kışın da gelebilirsiniz. Bir de unutmamak gerekiyor. Başka neyi unutmamak gerekiyor? Abone olmayı unutmamak gerekiyor. Şuracıkta videoyu beğenmek mesela unutulmamalı. Değil mi Sveta?
Of course, and follow us in Instagram, in TikTok.
Bunlar unutulmalı. Takip etin. Instagram'dan takip etmek unutulmamalı.
And also you can write all questions and comments.
Tabii ki. Bunlar önemli. Haydi.
Bu alan çok güzel bence. İyi düşünülmüş. Kids Club'lar genellikle otellerde birazcık daha görmediğimiz yerlerde olabiliyor. Ama burası hemen sahilin dibi, deniz kenarında. Çocuğunuz geliyor, burada takılıyor. Merak ederseniz gelip bakarsınız. Zaten şurada havuz. Şöyle bakın. Burada da deniz var. İkisinin ortasında. İsterseniz gelip ondan sonra burada çocuğunuzu kontrol edebilirsiniz. Ne yapıyor, ne ediyor, keyfi yerinde mi diye. Burası da bizim her zaman ana binadan çıktığımız kapı. Şelale, foşur foşur. Yazın serinletir böyle, iyi gelir Sveta. Ama bu ses bana sürekli yağmur varmış
<laughs> Evet. Ama güzel.
hissini yaratıyor.
Bak. So natural.
Evet, aynen güzel. Tabii biz dün aslında burayı gezdik. Yani hem atları gördük, hem hayvanat bahçesini gezdik falan.
But Bahadır misses monkeys.
Bir maymunları. Ama gerçekten o kadar güzel ve hoşuma gitti ki ondan dolayı hazır buradayız. Şu ortamı bir daha görmek istedim. Çünkü bu ortam çok efsane. Bakın şöyle şuradan geldik. Birazdan aşağıya ineceğiz. Şu bölge. Ağaçların güzelliğine bakın bak, çok uzun ağaçlar. Ama bak deve kuşu daha yakın şu an. Belki gelir. Ama yine hiçbir şey yok. Keşke bir elma alsaydık. Ondan sonra buradan böyle aşağıya ineceğiz. Yine bir gezelim ya. Bir içimiz açılsın. Deve kuşu belki bu sefer gelir. Dün uzaktaydı, yanımıza yaklaşmadı. Tabi biz bir şey de vermiyoruz. Elde avuçta bir şey de yok. Bak bak geyiklere bak Sveta.
Mm.
Karacalar, geyikler. Bak bak geliyor bak. Anam geliyor. Gel gel.
But another also coming. Oh.
Gel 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 gel.
Oh.
<laughs> Bak. Bak. Gel gel.
Nereye?
Evet, bu da bizim maymun ailesi. Şu an ha geldi bak. Baba mı bu?
Oh, I think yes.
Baba. Hayırdır la? Maymun ailesinin en küçük ferdi. Bak küçük. Ne yapıyorsun la? Merhaba. <laughs> Maydanoz yiyor. <laughs> Canım çekti ya vallahi, maydanoz yiyişe bak. Merhaba. Pup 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 pup.
Çekirdek istiyormuş. Vallahi çok güldüm ya. Şempanze insan gibi. Orada çalışan, ona bakan falan, yemek getiren herkesi tanıyor. Ondan sonra çekirdeği nasıl çitliyor? <laughs> Çekirdek istiyor. Çay içti.
Yes.
Çayı da aldı içti. Vallahi bence mutlaka yani buraya geldiğinizde şöyle bir içiniz açılsın diye her gün bile ziyaret edilir. Her gün. Çok komik.
Ne güzel.
Aynen, çok komik.
Bu bak.
Evet, Royal Spa, Bellis Otel'in spası. Şimdi oraları anlatacağız. Şu içeride de spa var. Şöyle çok rahatsız etmeden göstereceğiz. Burası tamamen kışın da geldiğinizde sosyalleşeceğiniz alanlardan bir tanesi. Yani burası gösterdiğimiz gibi gym, yani spor sevenlerin mekanı. Şimdi burada bir kapalı havuz var. Oraya doğru gidiyoruz. Göstereceğiz. Evet, burası kapalı havuz. Üstünde güneş alacak şekilde cam var. Zaten şu an burası da bayağı bir sıcak. Su da sıcak muhtemelen. Burası da böyle bir ortam. Küçük değil. Gördüğünüz gibi şezlonglar falan filan. Burada böyle bir düzen var. Oturacak yer de var. İstiyorsanız burada oturabilirsiniz. Yiyecek içecek bir şey var mı bilmiyorum. Bakalım, vitamin bar gibi bir şey var burada, evet bak.
Aa, evet, tamam bak.
Vitamin bar var. İsterseniz buradayken de bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Meyve suyu var, kahve var ve su var.
Sveta.
Bitti.
Tatil bitti.
<laughs> Again, bitti. <laughs>
Geldik yine en hüzünlü tarafa. Şaka bir yana bu güzel oldu gerçekten. Bir gün çok güzel bir hava yakaladık. Onda da zaten aquapark falan öyle değerlendirdik. Ne söyleyebiliriz mesela? Bu deneyimle alakalı ne söyleyebiliriz? Sveta'dan başlayalım.
Hotel is really nice, amazing. Who should come? For example, a couple can come. And also a lot of people now asking about where to spend honeymoon time. You can come here, and also you should inform guest relation because they have some honeymoon packages. Also, who likes villa VIP concepts, they can come. Of course, families with children, because they have good mini club, they have cinema for children, they have disco, they have slides. And this time, winter, I mean, it's perfect also because they have both adults aquapark and kids aquapark with heating water. And it's really perfect. And by the way, who likes spa? Because really I liked.
Spa güzel değil mi?
Perfect, they have perfect spa. Who likes spa, you also should come and try here.
Şimdi ben de bir şeyler ekleyeyim, ben de bir şeyler söyleyeyim. Bu otelde ilk defa konaklıyorum. Yani bu benim için ilk deneyimdi. Çok mantıklı geldi. Yani hani bütçe olarak, fiyat olarak, işte ne bileyim Belek'te yeme içme kalitesi çok iyi. Alanlar bence güzel. Tesis yeşil. Ama en güçlü, aklımda kalan 3 özelliği, güçlü özelliği hayvanat bahçesi. Bence gerçekten çok güçlü bir özellik. Özellikle çocuklu aileler için.
Yeah, even for us it was interesting.
Aynen, ama bizim için bile, bak şimdi yine gideceğim.
<laughs> That time we'll go.
Ondan sonra bizim için bile gerçekten çok iyiydi yani. İyi geldi değil. Tesisin yeşil olması yine çok güçlü özelliklerinden bir tanesi. Bir de yeme içme. Yani söylemişlerdi ama gerçekten öyle. Yani bölgede bu işin hakkını veren segmentinin en iyilerinden. Onu kabul etmek lazım. Valla güzel bir deneyimdi. Tekrar otel yönetimine, bizi davet eden yöneticilere çok teşekkür ediyoruz. Bu ve buna benzer deneyimler gelmeye devam edeceği için ne yapıyorduk? Kanala abone oluyoruz. Bizi sıkı sıkı takip ediyoruz. Soru varsa mesaj ve yorum kısmından bize ulaşabildiğinizi zaten biliyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın diyoruz o zaman.
Yes, and see you in the next hotel.
Görüşmek üzere.
Пока-пока.